Yapay zeka, bu sadece yeni bir teknoloji değil, ekonomimizin kurallarını, bildiğimiz her şeyi baştan yazan dev bir güç. Bir yanda trilyonlarca dolarlık akıl almaz bir zenginlik vaadi var, diğer yandaysa milyonlarca insanın işini tehdit eden bir devrim kapıda. Peki, bu muazzam dönüşümün tam olarak neresindeyiz? Vaatler mi daha gerçekçi, yoksa tehlikeler mi? Gelin, hep birlikte bu sorunun cevabını arayalım. İşte bu sözler aslında bütün tartışmayı mükemmel bir şekilde özetliyor. Bu bir yanda verimlilik ve büyüme demek, evet, ama diğer yanda da eşitsizlik ve istihdam gibi en temel toplumsal dengelerimizi sorgulatan bir ikilem demek. O zaman soruyu en net haliyle soralım. Yapay zeka hepimiz için küresel bir ekonomik patlamanın anahtarı mı, yoksa geçim kaynaklarımızı elimizden alacak bir tehdit mi? Bu sorunun cevabını bulmak için şimdi verilerin ve uzman görüşlerinin derinliklerine inme zamanı. Hadi önce madalyonun o parlak yüzüne bakalım. Yani yapay zekanın neden tarihteki en büyük zenginlik motorlarından biri olabileceğini savunanların argümanları nelermiş bir görelim. Ekonominin aslında çok temel bir kuralı vardır. Büyüme her zaman eldeki sınırlı kaynaklarla kısıtlanır ve bu sınırlardan en büyüğü de tabii ki insan emeğidir. İşte yapay zeka tam da bu noktada oyunun kurallarını değiştiriyor. Sınırlı olan insan emeğini teorik olarak sınırsız olan sermaye ve otomasyonla değiştirerek ekonomik büyümenin önündeki en büyük engellerden birine kaldırma potansiyeli taşıyor. Peki bu teorik potansiyelin somut değeri ne kadar? Danışmanlık devi P W C'ye göre yapay zeka iki bin otuz yılına kadar küresel ekonomiye tam on beş nokta yedi trilyon dolar ekleyebilir. Bu rakamı bir düşünün. Bugünün Çin ve Hindistan ekonomilerinin toplamından bile daha büyük bir rakam bu. Sadece on yıldan kısa bir sürede yüzde on dörtlük bir artıştan bahsediyoruz. İnanılmaz. Ama durun, bu devasa zenginlik herkese eşit dağılmayacak gibi görünüyor. Gördüğümüz gibi Asya Pasifik bölgesi, özellikle Çin'in teknolojiye ve üretime yaptığı devasa yatırımlar sayesinde bu pastadan en büyük dilimi alacak. Bu da demek oluyor ki küresel ekonomik güç dengeleri önümüzdeki yıllarda yeniden şekillenebilir. Peki bu trilyonlarca dolar nereden gelecek? Aslında iki ana kaynaktan. Birincisi, üretim tarafı. Yapay zeka, şirketleri daha verimli hale getirecek, tedarik zincirlerini optimize edecek, maliyetleri düşürecek. İkincisi ise bizler, yani tüketim tarafı. Bize daha kişiselleştirilmiş, daha çekici ürünler ve hizmetler sunarak harcama iştahımızı arttıracak. Yani kısacası hem daha ucuza üreteceğiz hem de daha çok tüketeceğiz. Tabii bu potansiyeli gören ülkeler de boş durmuyor, şimdiden devasa yatırımlar yapıyorlar. Amerika Birleşik Devletleri açık ara lider konumda ama Çin'in yatırımları aradaki farkı hızla kapatıyor. Bu sadece bir teknoloji yarışı değil, adeta yirmi birinci yüzyılın ekonomik liderliğini belirleyecek stratejik bir savaş.
Ve şunu da unutmayalım, bu öyle bir bir kerelik bir doping etkisi falan değil. Accenture gibi kuruluşlar, yapay zekanın gelişmiş ekonomilerin büyüme hızlarını kalıcı olarak, evet kalıcı olarak ikiye katlayabileceğini söylüyor. Bu, refah seviyemizi on yıllar boyunca artırabilecek bir potansiyel demek. Bu parlak tablo kulağa harika geliyor, değil mi? Peki bu verimlilik artışının, bu otomasyonun bir bedeli yok mu? İşte şimdi madalyonun o karanlık yüzüne bakma zamanı. Tüm bu süreçte insan emeğine ne olacak? Goldman Sachs'ın tahmini gerçekten tüyler ürpertici. üç yüz milyon tam zamanlı iş. Bu neredeyse Amerika Birleşik Devletleri'nin tüm nüfusu kadar. Yani dünyadaki her dört işten birinin, görevlerinin bir kısmının ya da tamamının makineler tarafından yapılabileceği bir gelecekten bahsediyoruz. Ve sakın aklınıza sadece fabrikalardaki mavi yakalılar gelmesin. Sanılanın aksine en büyük risk altında olanlar genellikle üniversite mezunlarının çalıştığı idari, hukuki ve mühendislik gibi beyaz yaka alanlar. Yani bu defa robotlar sadece kas gücünün değil, beyin gücünün de yerini almaya geliyor. İşte bu durum, ekonomide büyük beceri değişimi dediğimiz bir devrimi tetikliyor. Kural basit. Eğer işiniz rutin, tekrarlayan ve öngörülebilir görevlerden oluşuyorsa ne yazık ki değerini kaybediyor. Ama stratejik düşünme, yaratıcılık ve dijital uzmanlık gibi becerileriniz varsa değeriniz katlanarak artıyor. Soru şu, sizin becerileriniz hangi tarafta kalıyor? Ama hemen paniğe kapılmayalım. O E C D gibi büyük kurumlar kitlesel bir işsizlik tsunamisi beklemiyor. Asıl mesele işlerin tamamen yok olması değil, dönüşmesi. Dolayısıyla bu yeni dünyada hayatta kalmanın anahtarı işsiz kalmaktan korkmak değil, kendimizi sürekli olarak yeniden eğitmeye ve geliştirmeye hazır olmak. Bir yanda devasa bir ekonomik büyüme, diğer yanda altüst olan bir işgücü piyasası. Peki bu iki dev dalga bir araya gelince toplumun kendisini nasıl dönüştürüyor? Çünkü etkiler ekonominin çok daha ötesine uzanıyor. Yapay zekanın etkisi gerçekten her yerde. Sağlıkta hastalıkları çok daha erken teşhis ediyor, finansta dolandırıcılığı önlüyor, otomotivde ise o filmlerde gördüğümüz sürücüsüz arabaları gerçeğe dönüştürüyor. Hayatımızın neredeyse her alanına dokunan, sessiz ama çok güçlü bir devrim bu. Özellikle risk yönetimi konusunda yapay zeka tam bir paradoks yaratıyor. Bir yandan dolandırıcılığı tespit etmek, verilerimizi korumak için çok güçlü bir kalkan görevi görürken, diğer yandan da siber suçlular ve kötü niyetli aktörler için de bir o kadar güçlü bir kılıç haline gelebiliyor. Peki biz bu noktaya bir gecede mi geldik? Tabii ki hayır. Bu aslında yetmiş yıllık uzun bir yolculuk. Her şey ellilerdeki basit, kural tabanlı, eğer bu olursa şunu yap diyen sistemlerle başladı. seksenlerde verilerden kendi kendine öğrenen makine öğrenmesiyle büyük bir sıçrama yaşadı. Ve bugün sadece öğrenmekle kalmayıp verdiği kararları açıklayabilen üçüncü dalga yapay zekanın şafağındayız.
Gördüğümüz gibi teknoloji son sürat ilerliyor. Ancak en önemli soru artık teknolojik bir soru değil, tamamen insani bir soru. Biz bu güçlü aracı nasıl yöneteceğiz? Çünkü yapay zekanın geleceği bir kader değil, bir tasarım meselesi. Ve o tasarımı yapacak olanlar da bizleriz. Çünkü bu devrimden faydalanmak öyle otomatik bir hak değil. Hızlı internet altyapısı, erişilebilir veri setleri, yetenekli bir iş gücü ve belki de en önemlisi bu dönüşümü yönetecek net bir vizyona sahip bir hükümet gerekiyor. Bu bileşenler olmadan bir ülke bu yarışta sadece seyirci kalır. Peki bu hazırlık yarışında kimler başı çekiyor? Oxford Insights'ın hazırladığı Yapay Zeka Hazırlık Endeksine göre podyumda Amerika Birleşik Devletleri, Singapura ve Birleşik Krallık var. Bu ülkeler geleceği inşa etme konusunda şu anda dünyaya örnek oluyorlar. Listeye biraz daha yakından baktığımızda ilginç bir şey görüyoruz. Sadece büyük ekonomiler değil, Finlandiya ve Hollanda gibi daha küçük ama teknolojiye odaklanmış ülkelerin de zirveye oynadığını fark ediyoruz. Bu bize neyi gösteriyor? Önemli olanın büyüklük değil, doğru strateji ve hazırlık olduğunu. Peki bir ülkeyi yapay zekaya hazır yapan şey ne? Endekse göre formül aslında üç temel direğe dayanıyor. Birincisi net bir vizyonu olan bir hükümet, ikincisi yenilikçi ve dinamik bir teknoloji sektörü ve üçüncüsü herkesin erişebildiği sağlam bir veri ve altyapı. Bu üç ayak olmadan yapı ayakta kalamaz. Sonuçta her şey şuna geliyor. Karşımızda iki yol var. Biri refahın arttığı, yaratıcılığın ve insanın ödüllendirildiği bir gelecek. Diğeri ise eşitsizliğin ve belirsizliğin daha da derinleştiği bir dünya. Unutmayalım, geleceğimiz bir kader değil, bir tasarım. Ve bu tasarımın her bir parçasında bizim kararlarımız, bizim değerlerimiz olacak. Asıl soru şu, biz nasıl bir gelecek tasarlamayı seçeceğiz?